Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi doğrusu oynuyoruz. Ben kostümümü bu, bu Legend Propaganda yaptım. Adım değişik, anlamışsınızdır. Şimdi gidiyorum. Ben fikirde ölüyorum nedense hep. Hadi başlayalım. Şimdi bir şey almayacağım. Çünkü param yetmiyor. Şunu aldım. Çekmeceye bakmayacağım. Çakmak varsa çekmecede mahvederim. Oyunu kırarım, başın üstüne fena yaparım. Tamam, çakmak yok. Sakinim oyunda. Korkmayacağım. Kapı açıl. Bugün oyun beni sinir etmek için sinir sinir krizi geçirmeden oyunda nereye kadar geleceğim çok merak ediyorum arkadaşlar. Sen hep kriz, sinir krizi geçiriyorum. Oğlum ya. Yedinci kapı. Şöyle. Ne zaman ya? Of. Çiçeğe gitme. Ekranımı böyle çok kaydırınca şöyle falan oluyor. Sevmiyorum onu. Tamam, hiç sinirlenmedim. Hiç sinirlenmedim. Bak, pıst var mı? Pıst demedin mi? Yok. Canımı kaybetmek istemiyorum.
Ya Ice'lı odaları sevmiyorum ya. Şimdi bana boşuna anahtar aratacak mısınız? Tek de çıkaramaz mıyım bir kere ya? Benim taktiğim en yukarıdaki ve en aşağıdaki kapılara bakmak. Oradan ben mi görmedim dur. Ben mi görmedim? Yok görmemişim. O, ne oluyor? Yatak beni içine çekti ha. Allah baktım ya. Bana bakma ya. Sen bakma ya. Şimdi döveceğim seni, haçtan göreceksin ya. Haçım da yok şimdi, ne güzel haçlayacak. Ne yapacağım şimdi ben? Ya anahtar orada mı ya? Gerçekten çıldıracağım ya. Benim baktığım odanın bir önünde. Tekte çıkardım çekmecede ya, çok iyi. Nereye gidiyorum ben? Ya. Kapıyı açar mısın? Kapıyı açar mısın? Hah. İşte öyle gidersin. on dokuz. on dokuz. yirmi. bir. yirmi üç. yirmi üç. yirmi dört. yirmi beş. yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz.
sekiz, sekiz, yirmi dokuz anahtarını aramaya başladık. Ölene kadar video çekiyorum. Galiba figüre kadar çekeceğim. Çünkü en en çok figüre kadar geldim ben. yirmi dokuz. Yavaş geldim birazcık. otuz bir, otuz. Bazen sirkte de ölüyorum arkadaşlar. Hı, lütfen çakmak çık. Oo, nasıl tahmin ettim. yirmi dört. Şimdi yandım galiba arkadaşlar. Burada da ölebilirim. Hiç bilmiyorum. Yandım. Yandım. Ben yandım. Ben yandım. Ben yandım. Ben yandım. Ben burada da yanıyorum.
Arkadaşlar ben size yendim dedim. Yazık ki öldüm. Video çok kısa oldu. Lobiye dönüp orada benim telefon donduğu için dönemiyorum arkadaşlar. Hep orada ölüyorum. En çok figüre kadar gelebiliyorum da. Orada şey oldu. Şimdi bir çay kahve içelim şu. Oturup oyunu bitiriyorum. Yorumlara yeniden Doors oyunu abi Doors oyunu yazarsanız Doors'un devamı gelecek. Bunu farklı oyunlarda isterseniz böyle her bütün o yükleriz oyunu oynarız. Benim telefon birazcık eski olduğu için birazcık donuyor. Bu videomuzdan bu kadar ve bay bay.